Sarı, mami,
Mavi. Mavi değil, mavi.
mami, mami, ma,
Mavi. Hayır, o değil. Diğer sıraya git.
ha, Allah, duyucu, bu,
Turuncu. Turuncu. Hayır, o sarı. O turuncu. O turuncu.
duyu, duyu, duyu,
Duyu duyu. Diğeri?
ha ben onu,
Sarı.
sarı,
Hayır, maviydi o.
ya mami do,
<laughs> Başa gel. En başa. İlk bak birincisi.
Buraya buraya.
Arzu sen de göster. Mavi.
Mami,
Mavi.
Turuncu.
duyucu, sarı, yeşil, kırmızı, sarı, turuncu, bu nedir?
Sarı. Yeşil. Kırmızı. Sarı. Turuncu. Mavi. Mavi.
Mami, mami,
Kırmızı.
kırmızı,
Tamam. Hadi baştan tekrar de.
mami, yeşil, mami, turuncu, bitti.
Yeşil. Tamam. Turuncu. Bitti mi?
Hı.
Tekrar söyle. Bakalım doğru mu?
Doğru, doğru.
Doğru mu? Şu hangi renk?
Sarı.
Hayır, yeşildi o. Sarı hangisi?
Ama oynamadım.
Niye?
Aga daraba, kwaja da baba, da da kwa da ba, da da ka
Ne söylüyorsun? Nece konuşuyorsun? Söyle Rüzgar.
ka ka da baba, da da baba, aman jubu,
Rüzgar sus. Lütfen sus. Biz şu an.
Dur.
da bundu, da da baba,
Rüzgar ne yapıyorsun şimdi?
Rüzgar ne yapıyor? Boş şarkı söylüyor.
kaza babala, kaza baba, astoma baby, mama mama,
Nani nani.
do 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 do, wow, dun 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 dun
Rüzgar beni seviyor musun? Beni seviyor musun? Vurma öyle.
dun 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 dun.
Ben bunu istemeyeceğim. Bak bak.
Ver hele şunu bana. Hep Rüzgar keçeli kalem alma. Hepsinin başını bitiriyorsun.
Duydun mu Rüzgar? Biz parka gitsek.
Al bunu.
Nece konuşuyorsun? Nece konuşuyorsun? Rüzgar. Rüzgar nece konuşuyorsun? Abi abi. Senin adın ne?
Asım Yüce.
Ne?
Yüce.
Rüzgar.
Hadi gel salıncağa.
Rüzgar götür salıncağa bin. Rüzgar git salıncağa bin sen.
O benim.
Bir şey olmaz, diğerine bin. Pis mi? Üstten binsin senin gibi düşer mi? O zaman ona diğerine sen öyle yap. Ona rüzgarı bindir. Yavaş. Anam bu salıncaklardan korkuyorum. Hı? Rüzgar hadi güzel sallan. Rüzgar. Arzu seni sallayamaz. Kendi salla. Rüzgar. Düşersin oradan. Tarzan. Git kay. Hadi git kay.
Arzu gel hele.
Rüzgar.
Toprağa bakacağım. Daha dakika.
<laughs> Niye? Çimler yaş mı?
Yaş kimler yaş? Bakayım. Yaşlar. Senin ben çok sıkıcıyım. Ben olmayı unutma.
Tamam. <laughs> Kızlar çekim. Bize paparazilik yapacaklardı, biz onları çekelim. Değil mi? Sen kaça gidiyorsun?
5.
Olsun.
Allah'ım yarabbim.
Allah'ım ya Rabbim.
Selam.
Selam mı?
Ne diyeyim?
Şarkı söyle Arzu.
Şarkı söylersen telif hakkı yersin.
<laughs> Şarkı söylersen yemem. Ama kanalımı sesin kötüyse kapatırlar. Sesin kötü mü?
<laughs>
Nasıl?
Ya öyle böyle.
Nasıl?
Öyle böyle. <laughs> Orta.
Ne söyleyeceğim bana?
Ne bileyim, sen söyle bana, ben söyleyeyim.
Ne bileyim. Bilmiyorum, onu bunu bilmiyorum da Rüzgar. Ha gerçi şuradaymış.
Ne söyleyebilirim?
Karışık video çektik şu an biz, biliyor musun? Bir de sesin çıkmıyor.
<clears throat> Sesim mi çıkmıyor?
Evet.
Bağırayım istersen herkes duysun.
Yok yok bağırma. Biz bize yeteriz. Biz duysak yeter.
Aynen. Diğerlerini Allah belanı versin.
Evet. Nereye gidiyor bunlar ben bilmiyorum.
Bence dümdüz yol aldı.
Rüzgar. Rüzgar. Duymuyorum seni.
<laughs> Merhaba Elif Çiftçi diyorum.
<laughs> Ha, merhaba canım.
Sana şimdi YouTube kanalıyla ilgili sorular soracağım. Sen de benim sorduğum sorulara cevap vereceksin.
Tamam olur.
YouTube
YouTube değil bir kere. <laughs> YouTube. He.
kanalını severek mi açtın yoksa sadece para amaçlı mı?
Hayır, severek açtım. Yani tabii işin içinde para amaçlı da oluyor. Yani inşallah bir sıkıntı olmazsa paraya çevireceğiz.
Peki telif hakkı yediğin zaman, ya hiç yedin mi telif hakkı?
Bir sefer yedim. O da kendi düğün kliplerimden.
Ha, o yüzden.
YouTube'un takipçilerini seviyor musun?
Takipçilerimi seviyorum.
Ve onlara abone olsun.
Evet. Abone olana aboneyim. <laughs>
Peki yani bu
YouTube değil. 2 oldu. YouTube.
YouTube ne diyeceğim? Ne soru sorabilirim?
Ne istiyorsan.
Yani YouTube
YouTube, YouTube, YouTube. YouTube'cular bunu duysa kendine yani isyan eder. YouTube diye bir kanal açmadık biz.
peki YouTube'daki şeylerden yani fenomenlerin hangilerini seviyorsun?
Sadece kendimi seviyorum. En iyi fenomen benim.
Peki kaç takipçiye ulaşmak istiyorsun?
Milyonları. Yani dünya genelinde tanınmak isterim. Bunu kim istemez ki?
Evet, ben olsam ben de isterim.
Yani herkes ister.
Yani senin başka,
Çok sıkıcısın Arzu. Biraz daha hareketli ol, canlı ol lütfen.
evet, başka ne diyebilirim?
Evet, evet.
YouTube.
YouTube. Rüzgar. Rüzgar gel. Biz Arzu'dan sıkıldık.
Gelecek <laughs> YouTube.
YouTube diye diye. Nereye kaçıyorsun?
Bir yere açmıyorum. Peki.
Peki, peki, peki.
Yo, gelecekteki hani sen video atmaya devam ediyorsun ya.
Evet.
Yani gelecekte hangi videolar atmayı tercih ediyorsun?
O yani gündeme göre değişir. Şu an sürekli attığım videolar genelde motorun üstünde, yani motorla ilgili videolar oluyor. Orada da sadece hani yolu çekme, konuşma vesaire. Ama kendimi daha iyi geliştirmek isterim tabii ki de. Tabii ki de, tabii ki de.
Başka ne soru sorabilirim ama aklımda hiçbir şey kalmadı.
<laughs> Öyle mi?
Hoşça kalın.
Çocuk üstüne kayacak ha. Bak düş. Lan yuvarlandı lan.
Elif Çiftçi.
Hı?
Elif Çiftçi.
Buyurun benim.
Sizsiniz değil mi Elif Çiftçi?
Neyim?
<laughs> Elif Çiftçi. Çiftçi.
Çocuk kayarken de şey oldu, yuvarlandı.
Arzu Hanım,
Efendim.
okullar uzun bir süre kapalıdır. Bunun için görüşlerini alabilir miyiz?
Okulların ben yani açılmamasını diliyorum. Çünkü bu salgın nedeniyle
Hı.
gerçekten de yani salgın nedeniyle okullar açılırsa yani çocuklar hep dip dibe olurlar.
Hadi
Yani her zaman yani virüs daha çok yayılır ve çocuklar eğer
virüs kaparsa.
virüs kapar.
Hey çocuk! <laughs> Gel gel kaçma gel.
Anne.
<laughs> Ben ne bileyim onun geleceğini. Allah'ım.
Hiç mi görmedin?
<laughs> O kamera.
Gel şu bankta tekrar çekelim gel.
<laughs> Şu an montaj yapmayacağım buna, biliyor musun?
Montaj yapma zaten.
Gel bizim Gel mahallede oynayalım.
Gel gel.
Nereye gidiyorsunuz? Mahalleye.
<laughs> Çocuğu gel. <laughs> Okulla ilgili kız konuşurken.
Annemle mahalleye gidiyoruz. Mahallede oynayacağız.
Anne gel.
Rüzgar'ı da çağır gidelim. Rüzgar'ı da çağır. Rüzgar, biz eve gidiyoruz. İşte yeter. Sıkıldık.
Hep orada gel şu bankta. Hani sen tekrar
Çekiyorum değil mi?
dedin ya.
Hı?
Okulların açılmasını.
Ya yeterli.
Görüşleriniz ne?
Eve gidiyoruz artık biz.
Gel gel.
Arzucan'la sos oynamacalar.
Evet. Şu anda sos.
Ben bunu istemiyorum.
Şimdi bak ben mavi boyayı alacağım. Tamam mı?
Ben de pembe.
Ben bunu istemiyorum.
Açık.
Ben bunu istemiyorum.
Biz de Arzu Hanım'a pembesini mi verelim? Tamam. Tamam, ben maviyi aldım. İnce kısım. Onu çevirdim.
Evet.
Şimdi başlayalım.
Bu ne acı? Çok iyi.
Buraya bir tane S koyayım.
Ben de şuraya bir tane S koyayım.
Tamam. Bakalım. Kim yanlış yapacak önce?
S.
Az bak.
Şu ortaya bir tane S yapayım.
Gördüm. Çok teşekkür ederim canım. Bir.
Evet.
Bir.
Dur. Şuraya Elif bir yazalım. Arzu 0 yazalım.
Tamam Arzucuğum, sıfırsın. Bir. Ben hadi buraya da bir tane O.
Şuraya bir tane O koysam olur değil mi? O.
Nereye? Ben de buraya o zaman bir tane yapayım. Ben akıllı hamleler yapmaya çalışıyorum. Beni yenemezsin. Yenme.
O zaman ben de buraya S yapayım.
Hadi S. O nasıl bir S olduysa.
Hadi buraya bir tane O yapalım.
Hadi buraya bir tane S.
Olmaz. Nasıl yapsak? Buraya bir, ay yazamadım, S.
Hadi buraya neyse bir tane O koyayım. Acıdım acıdım artık yap yani. Sos yap bir kere.
Evet, sen 0 ol, ben de bir tane 1 olayım.
Arzucuğum hadi bir yere.
Ne yapsam S yapayım.
Ah görmedin değil mi Arzu? Oraya S koyunca buraya da O koymaz mıyız? 2 olmadı mı şekerim? Dur hemen bir kontrol edeyim. Belki vardır bir yerlerde. Diyeceğim de nerede? Hani bakıyoruz, bakıyoruz. Ben göremedim.
Ama yok.
Tekrar ben 1, sen 0.
Evet.
Şimdi herhangi bir yere mi bırakacağım bir tane? S. Ha bura.
S mi yaptım? Bekle bakalım.
Evet şekerim S.
Ben de biraz düşüneyim.
Ben böcek yapacağım.
Rüzgar sen ne yapıyorsun?
Ben boyama yapacağım.
Rüzgar.
Ne yapıyorsun bir daha söyle.
Ben boyama yapacağım.
Ha, beni seviyor musun?
Hayır.
Ne?
Hayır.
Beni sevmiyor musun?
Ha.
Ben de seni sevmiyorum.
Ben de varda gördüm.
Seni parka götürmedim diye mi sevmiyorsun? Ama biz parktan az önce geliyoruz. Yeter. Geç oldu saat, o yüzden geldik eve. Enişteyi seviyor musun?
Hayır.
Enişteyi de mi sevmiyorsun? Kimi seviyorsun?
Bilmiyorum.
Beni seviyor musun Rüzgar?
Bilmiyorum.
Hayır.
Neden sevmiyorsun?
Hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Biz sosumuza kaldığımız yerden devam edelim.
Tamam tamam. Devam edelim. Aynen. Rüzgar bizi hayırlara boğdu zaten.
Hayır.
Ben buraya bir tane S koyayım.
Ben babaya geleceğim.
Hadi buraya bir tane daha S koyayım.
Evet.
Bakayım Arzucuğum görüp yapacak mı bir
Evet.
<laughs> Ay
şeyler.
Evet.
Allah'ım, ne göreceğim şimdi ben.
Ne mi göreceksin? Yani gören görüyor Arzu.
Şöyle bir şekilde O yapayım.
Ah Arzu, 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 senin için burada sos yapıyorum. Onu bile yapamıyorsun, başaramıyorsun yani. Ben ne diyeyim daha sana? Bilerek hamleler bırakıyorum şuralara, yok. Hadi şuraya bir tane S.
Aha, ben de şuraya bir tane S koyayım ve
Heh, gördü sonunda. Abo gördü.
ay,
Tamam. Bir tane bana, bir tane sana. Tamam aferin. Bir tane normal harf bırak kutucuğa.
harf mi bırakayım?
Evet.
Şimdi o zaman ben
Ağzını da öyle yamuk yumuk konuşma. <laughs>
şu anda nasıl yapacağım, nereye yapacağım hiç bilmiyorum ama bak şimdi ben şuradan uzak kalayım.
Ay nereye yapacağım? Hah, burası olur.
Bakalım bakalım. Görmediğimiz, yapmadığımız yer var mı? Bura varmış.
Ay ben gördüm.
Ay, burada 1, 2, 3.
Abo.
Bakalım 3.
5. 5.
Bakıyorum.
6, 1, 1, 1, 1.
Ben göremiyorum artık. Görüldüm. 3 tane artı atayım ya bir yerine.
Yapı yapı. Çup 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 çup.
Şöyle. Canım. Hadi şuraya da bir tane O bırakalım. Bakalım.
O. Tamam.
Hayret, hayret gene gördü.
1
1. Artımızı atalım.
2.
2.
Şimdi başka var mı?
2 2.
Bilemem.
Hayır.
Şuralarda bir yerde bir tane daha olacak.
Hayır.
Elif abla görüyor ama bana ne yazık ki söyleyemiyor.
Hayır. Hayır.
Ben şu an görmüyorum.
Hayır.
Başka <laughs> yerlere bakıyorum.
Ay.
Hayır. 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 Hayır.
Yok. Ben buradan bir yere atmayacağım ve
Çizelgeye bakıyorum ama. Görmüyor musun? Aa, gördüm neyse. Aa, oraya mı S? Burada varmış.
abo.
Aa, bu 2. Başka.
Hayır.
Ondan sonra bitiyor işte. Ha. Ha, 3.
Elif ablanın yaptığı S de S'ye benzese. Ben diyorum bu ne?
<laughs>
Bu nasıl bir S arkadaşlar?
Hayır. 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 Yok.
3. 3 tane mi oldu? Unutmadan yazalım. 1, 2, 3.
Şu anda öğretmen hanım beni yeniyor.
Tabii ki öyle olacak bu işler.
Evet.
Tekrar Rüzgar'a dönelim. Arzu'nun kafasını da karıştıralım. Rüzgar, beni seviyor musun?
Evet.
Ben de seni çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Daha yeni sevmiyordu, şimdi sevdi. Ne yazık ki.
O işte bir dakikası bir dakikasını tutmayanlardan o.
Evet.
Aa, burada da varmış. Burada da boş yok.
Allah'ım.
Burada da boş yok sos. Canım. 2, 3, 3.
Ay. Abo.
3 daha saçtık mı? 4, 5,
Altıncıyı da görme be.
6, 7, 8,
8, 9, 9 tane.
Hadi 9'u da görme ya.
8.
9, 9.
Sen gördün mü? Ben belki bir yerleri yapmamış olabilirim.
Ben gördüm.
8. Bence bu oyunda galip geldin Arzu. 8 tane yazayım. 8 yazayım artık.
Dur ben bir yere bırakmadım. Şuraya hadi bırakayım. O bırakayım. Senin için.
Evet.
1, 2.
2. Başka?
Çok iyi oyun oynuyoruz. Birbirimize yardımlaşarak.
Evet. Yardım en önemli kurallardan biridir.
Aynen.
Şu anda kalem düştü.
Bir şey değil. Sen oynamana devam et.
Merhaba. Biz böyle avcı.
Telefon düştü.
<laughs>
O da nereye?
Merhaba. Biz boyama yapacağız.
Ne yapıyoruz biz?
Boyama yapacağım.
Sen de mi yapacaksın bizimle?
He, biz boyama yap.
He denmez. Evet.
Evet. Biz de boyama yapacağız. Evet. Evet.
<laughs>
Evet, evet, evet. Aa!
Senin adın ne?
Yürüyeceğim ben de.
Tanıştığıma memnun oldum. Soy ismin ne?
Yürüyeceğim.
Sadece Rüzgar mı? O da iyiymiş. Neyse biz devam edelim.
Evet, biz devam edelim.
Ay hiç.
Nerede bir şeyler var?
Hadi bir yere bilmiyorum bak. Ya, en son sen buradaydın bu bölgede.
Burada mıydım?
Evet. Koskoca şeyi görmüyorsun Arzu orada yani. O kutucuktaki bir tamam onu gördün. Aferin onu da gördün. 2.
İki başka.
Bir tane daha var bir yerde.
Nerede var acaba? Hani?
Bir. Çok sıkıcı. Hadi.
Nerede var ama? Yok ki.
Söyleyeyim mi? Niye söylüyorum?
Ama tamam da göremiyorum.
Kaç tane oldu yazdın mı buraya?
3 oldu, 4 mü?
Neyse hadi sana ekstra puan verin 5 yazayım.
Evet Elif abla.
Çok bonkörüm değil mi? Bak sana karşı çok iyiyim ben.
Bonkörsün ama bir tanesinin ağzını kapatır mısın?
Ha pardon özür dilerim.
Evet, çünkü kalemler
Kollarını çek tamam.
kurumaz.
Görselliğimizi bozuyorsun lütfen.
Evet, şimdi başka ne var? Ay göremiyorum ama ben. Aha, aha buldum.
Onu nasıl gördün sen?
Niye? Vallahi ben görürüm.
Nasıl gördün işte?
Aha 2
Tamam.
3.
Tamam. 4. Bura 4.
Ay orayı kim yapmamış? 4
4. Ondan sonra şurada da vardı. Dur. Bir yerde daha senin için gördüm de. Dur bakacağım bir dakika. Nerede o?
4.
4, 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 4.
Şu anda zilimiz çaldı.
Evet. 4. Ne bileyim artık 4 koyalım sana şuradan.
Evet. Şu anda Elif abla beni yükseltti. Ama yani kendi puanının farkında değil.
Enişte abla enişte.
Yani kim yendi bakıyorum. Ben.
Sen mi? Ama ben çok üzüldüm şu
Evet evet.
Enişte
anda.
Allah Allah yalan söyleme.
seni de böyle.
Gerçekten çok üzüldüm.
Kim geldi Rüzgar?
Bir
Kim geldi? Enişte mi?
Enişte geldi. Hadi koş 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 git bak.
Bak bak.
Bak bak.
Enişte geldi, baba geldi.
Baba geldi.
Hadi ön kamera. Şu an.